Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi yedinci bölümde neler olacak? Spoil bilgileriyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın yirmi yedinci bölümde Seyran baba evine dönüyor ve orada şiddet görüyor babasından. Seyran'ın baba evine döndüğünü duyan İfakat ve Orhan Ferit'e boşan diyor. Pelin Yusuf işbirliği yapıyor. Ferit'e pavyona gidiyor. Pelin Yusuf'a Seyran'ın attığı konumu götürmesini söylüyor. Seyran oraya gittiğinde Ferit'in kızlarla eğlendiğini görüyor ve Seyran sinirli bir şekilde eve dönüyor. Boşanmayı onaylayacak tabii ki. Biterse bitsin diyecek. Seyran'ın evi terk etmesi Halis Ağa'yı öfkelendirecek. Bu kız sürekli evimi terk edecek diye sert bir çıkış olacak. Yusuf Pelin'e yine işbirliği yapacak arkadaşlar. Bu bilgileri aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.